Ayıcıklar gelmiş. Yeni petler. Oha bu arada. Ağzım açık kaldı. Oha. Oo, buralar da değişmiş. Burada niye uçuyoruz, çok saçma. Aa, ben bunu unuttum, doğru. Az hoş geldin. Ay. Arkadaşım diyordu, Allah'ım inşallah doğrudur. Size de selam. As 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 as. Oo, yeni paket gelmiş. Ağlayacağım. Ağlayacağım ha, ağlayacağım. Abi çok iyi. Tabi buralar değişmemiş de. Bir dakika böyle o eski şeylerden gelmiş yine. <gasps> Ya bu kızın şeyi çok iyi. Bir dakika. Arkadaşlar kapatmak zorundayım. Ee, bir işim çıktı da.